Merhaba arkadaşlar, ben Alperen Yılmaz. Sadece kod.com için hazırladığım yeni eğitim videoma hoş geldiniz. Geçtiğimiz derslerde kullanıcı ile veri alışverişini görmüştük. Yani raw input ve input fonksiyonunu görmüştük arkadaşlar. Bu dersimizde ise veri alışverişinde güvenlik hakkında birazcık bir şeyler anlatacağım. Şimdi ne olduğunu tam anlayamamış olabilirsiniz arkadaşlar. Fakat verdiğim örneklerle anlayacaksınız. Örnek bir program yazıyorum şimdi. Sayı eşittir input. Input fonksiyonunu kullanacağım arkadaşlar programımda. Lütfen bir sayı giriniz. Kullanıcıdan sayı istiyorum arkadaşlar ve bunu ekrana yazdırmak istiyorum. Print sayı. Değişken yaptım arkadaşlar. Sayı istedim kullanıcıdan sayı girmesini ve bu yazdığı sayıyı ekrana yazdırmak istedim. Kaydedelim arkadaşlar. Save as. Masa üstüne arkadaşlar deneme.py olarak kaydediyorum. Tamam dedim. Çalıştıralım arkadaşlar. Bakın şimdi arkadaşlar. Bir sayı yazdırıyorum. 5 diyelim. Ekrana 5 yazdırdı. Şimdi bu programımızı tekrar çalıştıralım mesela arkadaşlar. Şimdi 2 artı 2 yazacağım. Ya da 5 artı 5. Örnek bir şey yapalım. 5 artı 5. Gördüğünüz gibi 10 yazdı arkadaşlar. Ben o ise bir sayı yazsın, onu da ekrana yazdırsın istemiştim. Yani normalde 5 artı 5 olarak yazdırması beklenirdi bu durumda. Fakat toplama işlemi yaptı. Yani bu ne demek arkadaşlar? Biz programı istediğimiz bir şey yaptırabiliyoruz. İstediğimiz komutları verebiliyoruz demektir arkadaşlar. Şimdi göstermeyeceğim fakat bazı komutlarla dosyayı silebiliriz. Bütün database'i silebiliriz. Yani hard diskimizi silebiliriz. Ya da daha farklı işlemler yapabiliriz. Bu da sunucu tarafında arkadaşlar güvenlik açığına neden olur. Bu yüzden arkadaşlar input fonksiyonunu kullanmamaya çalışacağız. Zaten ilerleyen derslerde raw input fonksiyonunu iyice öğrendikçe arkadaşlar bu fonksiyona ihtiyacımız olmadığını anlayacaksınız. Şimdilik örnekler yapabilirsiniz arkadaşlar. Kodları vermememin sebebi arkadaşlar kötüye kullanım olmaması açısından. Bu derslik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki ders görüşmek üzere.